Evet, aynen.
Hocam burada ana dişler de bazen sıkıntıya uğradığı zaman hani çekilsin mi çekilmesin mi, kurtarılabilir mi, üzerine kaplama yapılabilir mi gibi tereddütler olmuş oluyor.
Evet.
Yani kimse zaten ana dişini kaybetmek istemez ama bazen de mecbur kalınca çekilmesi gerekiyor.
Evet.
Nasıl karar veriyorsunuz? Neye göre karar veriyorsunuz bu durumda?
Şöyle, şimdi implantla aslında ana diş ayrımına doğru yönlendiriyorsunuz bu sorunuzda. Dişler bir kere hani çekilmemesi için elimizden gelenin yapılması gerekiyor. Yani korunması üzerine ne gerekiyorsa yapılması gerekiyor. Dişleri düşünün ki çene arkının içerisinde 32 tane, 16-16 tane dişiniz var. Bunların aslında hepsi birebir omuz omuza mücadele ediyor. Hiçbirisi birbirinden ayrı düşünülemez. Bu nedenle hani omuz omuza mücadele yaparken bir tane oyuncunun eksik olması diğer oyuncuların da sakat olmasına, kesinlikle öyle, ağızdaki takım ruhunu böyle kenetlenme anlamında, birbirine temas anlamında böyle bir halay çekme gibi de düşünebilirsiniz aslında.
Takım ruhu var yani ağızda da. Yani birinin boşluğu ötekini dolduramaz.
Kesinlikle öyle.
Gelen gideni aratır mı hocam?
<laughs> Aynen öyle de diyelim peki. Bu anlamda hani omuz omuza mücadeleyi biz tercih ediyoruz. Çünkü bakın şöyle bir şey var. Ağız içerisinde her yıl 300 bin siklus yapıyoruz. Çiğneme hareketi yapıyoruz. Bu her zaman için böyle birbirine vurur ve vururken de hasar verme durumuna geçirmeye çalışıyor. O nedenle biz daha çok bu anlamda hastaların dişlerini, ana dişlerini korutması üzerine gidiyoruz. Bu anlamda çene çiğneme yükünün 100 ila 500 kilo arasında olduğunu düşünürseniz, yılda da 300 bin kere ağızda basma, ısırma olduğunu düşünürseniz çok büyük bir deprem gibi düşünebilirsiniz aslında. O nedenle ana dişinin korumasını biz şimdi şöyle bir şey anlatayım size. Ana diş, dişin içerisinde bir yaylı sistem gibidir. Darbe emici gibidir. Ben şimdi size şöyle bir şey anlatayım. Dişler çene kemiği içerisinde dururken arasında bir yastık var. Arasında bir yay var aslında. Dişle çenenin içerisinde dişinizi bastığınız zaman, ağzınızı kapattığınız zaman, biraz sıktığınız zaman anlayabilirsiniz. Bir rahat bırakın, sonra biraz da sıkın. O aradaki yayı siz hissedersiniz. Çok araba amortisörü gibi aynen.
Amortisör gibi, araba amortisörü gibi. Evet.
Şimdi bu anlamda bu darbe emicilik dişten çeneye kuvvetlerin, darbenin iletilmesi anlamında çok daha yararlı oluyor. Bu şöyle bir şey söyleyeyim. Bu yaylı sistem, bu darbe emicilik aslında beyni koruyor.
Evet.
Çene kemiğini kırılmaktan koruyor. Erimekten koruyor. Sürekli böyle aktivite halinde oluyor. Ancak bunu
Buradaki videoda da örnek gösterebiliriz değil mi?
Evet ama mesela
Araba amortisörü.
hemen göstereceğim.
acaba ben video karışmış mı diye düşünürken hocam bunu bir bağlayacağız. Araba var aslında burada ama nasıl bağlayacağız bakalım.
Hadi bağlayalım o zaman. Şöyle ki bakın arabalar içerisindeki insanları beyin olarak düşünün.
Evet.
Lastiklerini de dişler olarak düşünün. Lastikle beyin arasında bakın kişileri De bir amortisör sistemiyle bağlantı kuruyor. Bakın bunu mesela implant
Evet.
Sallanır.
olarak değerlendirebilirsiniz. İmplant da sert bir yüzeye temas eder ve arabanın içerisindeki insan hareket etmeye başlar. Hasar verir. Ancak en sonki arabaya bakın şimdi. Arabanın içi hareket etmiyor.
Evet.
Niye?
Sıkıntılı, amortisörü zayıf.
Bu niye hareket etmiyor? Çünkü
Hocam bir şey söyleyeceğim. Bunu nereden buldunuz? Araba reklamı mı? Ne bu?
aynen böyle yani araba.
<laughs> Hani konuyu bağlaştırmaya çalışıyorum.
Ben şöyle ki
Çok doğru bir teşbih, benzetme ama.
dişlerin arasındaki şu amortisör sistemi içindeki insanları koruyor aslında.
Bozuk.
O zaman öndeki iki araba sıkıntılı, çürük var. Arkadaki sağlam.
Süpersiniz ve ana diş var.
Ana diş. Ha, en arkadaki ana dişi koruyan, öndekiler implantlı.
Arkadaki ana diş, bu da implant diyebilirsiniz belki. Çünkü ana diş implantta birebir temas eder çene kemiğine ve kuvvetleri direkt iletir beyne.
İçeride.
Ama
Buradaki amortisör görevini ne görüyor? İşte mesela bizde bağ dokusunda kolajen, elastin, lifler, tendonlar bu amortisör görevi görür.
aynen.
Dişteki ana amortisör görevini gören yapı nedir?
Lamina dura dediğimiz bir özel bir periodontal bir yapı var. Diş eti yapısı var ama sert bir diş eti yapısı.
Evet.
Yani böyle bir yaylı sistemi andıran yastık gibi bir sistem.
Yastık gibi.
Evet, o bunu sağlıyor işte. Yani araç lastiği hareket ediyor ancak içindekiler hiç hareket etmiyor. Yani konforunu,
Bu neden zayıflar? Bunu güçlü tutabilmek için neler yapılabilir? Hemen hocam sorayım yani.
şöyle konforunu sağlıyor aslında. Ağız konforunu sağlayan en arkadaki araba tipi.
Evet.
Dolayısıyla ana dişin korunması bu anlamda da yararlı olmuş oluyor.
Önemli.
Evet. Öndeki dişi implanta benzetin.
Ama şimdi mesela hocam nereye geliyor gene?
Arkadaki dişi de
Şimdi hiç kimse ana dişini kaybetmek istemez ki yani.
evet.
Mesela ben geliyorum, hocam ben ana dişlerimden memnun değilim. Çekin hepsini, niye diyeyim mesela? Şekli bozuk olabilir ama o şekli de başka bir şekilde düzeltilebilir. Yani ne bize sebep verebilir bu kadar ana dişimizden kurtulmak için? Kökte sıkıntı varsa değil mi herhalde?
Şöyle, şimdi bakın. 7-8 tane, belki önceki programlarımızı hatırlarsınız, 7-8-10 tane diş kurtarma operasyon tekniği koyduk
Var.
Göstermiştiniz.
aslında. O nedenle bunlardan hangisi o yapıya uygunsa, çürük mü, derin çürükse olsa bile, diş kisti, çene kisti olsa bile kurtarıcı bir şeyler var.
Hep bir kurtarıcı bir şey var yani.
Evet, o seçenekler denenmeli. Denendikten sonra eğer yani çekilmesi o zaman karar verildiyse o ancak o zaman kaybedebiliriz. Ama en son evet diş çekildiyse mecburen o aşamada
İmplanta en son karar verilir. Mecburen implant.
Hocam implant sallanıyor mu bu?
implanta,
Sallanan araba mı oluyor?
evet doğru. <laughs> Aynen öyle. Bakın implant üstü kaplama koyun ağzınıza.
Peki bir tane diş, bütün ağızda bir tane diş çekilse o da sallanır mı?
İmplant anlamında mı söylüyoruz?
Evet.
O implant ve üstü kaplama orada yine aynı bu hissi verirsin.
Hani hepsi değil de bir tanesi olsa. Gene sallanırım yani.
Aynen öyle. Bir o biraz daha yay sistemini azaltır. Ama diğerleri bütün dişleriniz böyle bastığınız zaman böyle şey gibi.
Şimdi bu dişleri gidenler böyle böyle sallanmaya başladı yani.
Aynen piyanonun tuşları var ya, basarsınız geri gider. Basarsınız diğeri geri gider. Yani bir senkron çalışırsınız çift el.
Evet.
Aynen.
Aynen burada da aslında o sistem diye düşünebilirsiniz.
Bak böyle sallanacağız o zaman. Böyle sallanıyoruz.
Evet, böyle böyle.
Yani piyanonun tuşuna bastınız, <laughs> kendiliğinden geri gitti.
Sol, sağ. Evet.
Dişte de öyle durum var aslında.
İşte öyledir.
Bu nedenle ağız konforunu sağlamak açısından ana dişin korunmasını öneriyoruz. Çene kemiğinin erimesini engellemek için öneriyoruz. Çene kemiğinin kırılmasını engellemek için öneriyoruz. Bakın yüz estetiğini korumak için öneriyoruz.
Diş çekiliyor, yanak bölgesi içine düşüyor veya dudak bölgesi içine düşüyor.
Hemen yaşlanıyorsun.
O konuyla ilgili bir fotoğrafımız da var aslında.
Korkunç bir yaş alıyorsun hocam diş.
Görselimizi de paylaşalım. Evet. Bakın dişleri görüyorsunuz değil mi? Dudağı destekleyen dişlerdir aslında.
Tabii.
Arka taraftaki dişler de yanağınızı destekliyor. Peki biz dişleri kaybettik diye düşünün. Bakın dişleri kaybettikten sonra üst ve alt dudağınızın geriye kaçtığını göreceksiniz.
Kesin.
İstediğiniz kadar kozmetik yaptırın. Geriye gittiğini göreceksiniz. Arka dişlerinizi kaybettiğiniz zaman bakın yüz yüksekliğine bakın bir.
Tabii tabii.
Belli bir yükseklikte. Ancak dişlerinizi kaybettikten sonra sanki yaşlı formata geçiyorsunuz.
Şimdi hocam altın oran vardır, yüzde bir denge vardır. İmaj estetiğinde bu çok önemlidir. Alt yüzde burun üst dudak mesafesi, burun çene mesafesinin ölçüleri bu ta eskilerde de Leonardo da Vinci'ye dayanır.
Evet. Evet.
Kendi o şeylerde, resimlerinde bile var. Çok önemli. Diş estetiği, gülüş estetiğine doğru uygulama, doğru tedavi, dişlerin sağlığı estetikte ve genel kişinin o güzel görünmesinde, o masumiyetinde çok önemli.
Diş tedavileriyle yüz gençleştirme yapılabiliyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Nasıl yapılıyor? Bakın bir tane yoldan bahsedeyim. Bakın dişler tam duruyor ya.
Evet.
Aslında dişlerle çeneler, üst çene bakın yüzün 2 bölü 3, 1 bölü 3'ünü oluşturuyor. Alt çene de 1 bölü 3'ünü oluşturuyor.
Evet.
Dolayısıyla yüzün 2 bölü 3'ü aslında çeneler ve dişler.
Dişler.
Dolayısıyla altyapı iskeletsel anlamda ve dişler anlamında yüz yüksekliği ideal boyutta yapıldığı sürece otomatik olarak hastanın yüz gençliğini, yanak dolgunluğunu, dudak dolgunluğunu veya katlantı kırışıklıklarını otomatik olarak sağlıyoruz.
Şu alttaki fotoğraf da çok güzel bir örnek. Ya sizin bu örneklerinize bayılıyorum hocam. Nereden çalışıyorsunuz, böyle özel hazırlıyorsunuz.
Ne güzel, profesyonel.
Teşekkür ederim. Bu çok önemli yani.
Size çalışarak geliyorum.
Evet, evet.
Halkımıza da doğru bilgi, güzel bilgi, anlaşılabilir bilgi açısından da
Çok doğru. Doğru bilgi.
Evet hocam ama böyle görerek daha güzel zaten
elimden geleni yapıyorum.
Görerek, evet. <laughs>
anlatabiliyoruz.
Aynen öyle. Bakın dişler çekildikten sonra otomatik olarak çene kemiği erir. Evet. Otomatik olarak kendini geriye çeker. Kullanılmayan organın
Maksilla'da mandibül iki kemikte de mi geçerli?
ikisinde de geçerli. Özellikle bir diş çektirdiğiniz zaman %20 oranında ilk erime ilk bir ay içerisinde gelişir.
O kadar yani.
O kadar ki evet.
Oo.
Bakın o yüzden biz hani dişsiz çeneyi kabul edemiyoruz. Diş çekildiyse mecburen implanta yönlendirmemiz gerekiyor hemen. Yani zorluk durumunda yapıyoruz dedim ya, olay o. Bakın şurada bir daralım var, eğim var, farkında mısınız?
Evet.
Bir darbe gelsin alttan, kaza yapabiliriz. Yanlış arkadaşımız şaka yaparken çenemize darbe gelebilir. Bu tür durumlarda çene hemen ortadan ikiye ayrılabilir, kırılabilir.
Oy.
Evet tabii.
Tabii.
Bakın diş olmadığı zaman alt çene biraz daha öne geldiğini bazı hastaları görüyorum. Sizin 20 yıl öncenizde alt çeneniz daha geride ve ideal estetik oranınız çok daha iyi diyorum. Hasta gerçekten gidiyor kendi fotoğraflarına bakıyor. Gerçekten de üst taraftaki gibi yüzü çok daha gençmiş gibi görünüyor. Bakın bu yüz yüksekliğini, yüz estetiğini diş dolgularıyla bile sağlanabiliyor. Diş dolgusu diyorsunuz.